Evet arkadaşlar, şimdi ışık bölümümüzü bitirdik. Şu anki bölümümüz kaplama kısmı. Kaplama kısmından birkaç tane örnek göstereceğim. Çünkü kaplama kısmı biraz kişisel bir olaydır. Yani çünkü siz burada yatak odasında ne yapmak istiyorsunuz? İşte bu kısmı krom mu yapmak istiyorsun? Altın sarısı mı yapmak istiyorsun? Veya işte arka planda farklı bir şey mi kullanacaksın? Bu dosyayı zaten ben bu videonun açıklamalarına bırakıyorum. Sizlere dosyayı alıp kullanabilirsiniz. Bundan sonraki derste zaten benim en son yapmış olduğum desenli veya bitmiş halini göreceksiniz. Onun dışında burada kaplama kullanırken ne kullanmam gerekiyor? Ben burada Cosmos'un kendi kütüphanesini kullanacağım. Cosmos'un kütüphanesi bakın şuradaki renk paleti simgesine bastığınızda gelir. İşte ahşap için ahşap kaplaması, arka planda kullanmak istediğiniz renkler varsa onları kullanabilirsiniz. Mesela birkaç örnek yapalım burada. Şimdi şurada mesela diyelim ki farklı kirli bir yapı kullanmak istiyorum. Metal kullanmak istiyorum diyelim. Search kısmına geldim. Burada metal yazdım arkadaşlar. Bakın metaller geldi. Bunları kullanabilirim istersem eğer. Bakın şurada bir metalim varmış. Onu buradaki tuşa basarak buraya aktardım. Bakın gördüğünüz gibi. UV map ayarlamak için buradan geldim. Şuradaki kısımdan UV map kısmına girdim. Bakın geldi. Box kısmını seçtim ve kaplamam oturmuş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Diğer kısma bakalım gelmiş mi ona da. Şuradaki UV map kısmını kopyalayacağım. Şunu işaretledim. Şu kaplamayı da buraya atadım arkadaşlar. Bakın buna da aynısı gelmiş. Biraz daha kaplama büyüyebilir ama şu an için ellemeyeceğim. Güzel görünüyor. Ya bunun gibi bu şekilde kaplamaları buralara atarak kullanabilirsiniz. Mesela zeminde kullanalım. Şimdi 3D Max'te şöyle bir olay var arkadaşlar. Alt Q. Alt Q yaptığınızda şuradan izole ediyor. Diğerlerini izole ediyor. Yani diğerlerini kapatıyor. Bunu görüyorsunuz. Tekrar açmak için bakın şuradaki Isolate Selection kısmı var. Basıyorsunuz. Hepsi geliyor. Tekrar basıyorsunuz. Seçili olan kısım bu şekilde geliyor arkadaşlar. Diyelim ki buradan wood yazalım. Wood floor. Enter'ladım arkadaşlar. Bakın burada. Burası zaten parçalı olduğu için ben buradan bir parçalı kaplama kullanırsam benim işime yaramaz. Daha düz bir kaplama kullanmam gerekiyor. Siz de kendi isteğinize göre kullanabilirsiniz. Düz kaplamalara bakacağım, var mı onlardan? Eğer varsa onlardan bir tanesini kullanabiliriz. Bakın şunlar laminate dediği bizim işimizi görecektir arkadaşlar. Bunu işaretliyorum. Bakın buraya atamış oldum. Ama ne oldu? Kaplama tam yüzeye oturmadı gibi. Yine ne yapmam gerekiyor? Yine UV map yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü buraya oturması için UV map'in kullanılması gerekiyor. Bu UV map konusunda bol bol alıştırma yapabilirsiniz. Bakın ne oldu? Kocaman geldi. Büyük geldi. Bunu ben küçültmem için ne yapmam gerekiyor? Şuradaki tike basıyorum. Gizmo'ya geldim. Gizmo'ya geldikten sonra Gizmo aslında bunun koordinat noktalarıyla küçültmemi yarıyor kaplamayı. Şuradaki scale kısmını seçtim. Orta kısımdan bakın arkadaşlar kaplamayı küçültüyorum. Bu şekilde.
Zaten benim kaplamam çizgilerle bölümlenmiş olduğu için o kısma oturmuş oluyor. Tekrar şuraya bastım ve çıktım arkadaşlar. Tekrar şuradan kamera kısmına gidelim. Şuradan tekrar bastım ve kaplamam gelmiş oldu. Bir de halı yapalım isterseniz. Diğerlerinin zaten hepsi aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok. Şimdi teker teker hepsini göstermek anlamsız olacaktır. Carpet kısmına geldim. Şuradan, pardon, şu Kozmos'dan bakın bir de halı seçelim buradan. Buradan bakın çeşitli halı desenleri var mevcut. Farklı halı desenleri var. Şu klasik halı biraz daha. Mesela bunu kullanalım. Bakın işaretledim, buraya geldi. Bakın gördüğünüz gibi halı deseni çok büyük görünüyor. Tekrar UV Map'e geleceğim buradan. UV Map kısmına işaretledim. Bakın tekrar buradan Gizmo'yu seçtim ve orta kısımdan bunu küçülterek arkadaşlar bu şekilde tam desenlerin benim mimari projemle orantılı olmasını sağlıyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. Çok da büyük olmasın, çok da küçük olmasın. Bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Köşeler için de arkadaşlar tekrar farklı bir renk kullanılabilir. Tek renk kullanılabilir. Hatta şuradan Kozmos'a geldim. Şurada açıkmış zaten, bakın şurada. Buradan tek renk lekeli olanlar kullanılabilir. Bakın şöyle bir şey gray diyor. Bunu indireceğim. Şu dış kısım seçili bakın. Şuradan tekrar buraya pardon. Şuradan çıkmam gerekiyor. Şunu seçeyim arkadaşlar. Şu kısmı seçtim. Tekrar aktif ettim. Bakın bura aktif oldu. Tekrar Alt Q dedim arkadaşlar. Sadece onu bıraktım. Bakın burada eğer bu kısmında oturmasını istiyorsanız yine UV map diyerek buraya box diyelim. Bakalım nasıl olacak. Yine scale ile şöyle, pardon. Bakın scale yaparsanız modelin kendisi küçülür. Fakat UV map altındaki gizmoyu işaretlerseniz kaplamanın kendisi küçülecektir. Bakın bunu iyice küçültüyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle box diyelim. Şöyle planardan veya bunun yönünü döndürebiliriz de isterseniz. Şuradaki kısımdan bakın X ve Y yönünde çevirme yapabiliriz. Ama şu an için sadece bana renk lazım arkadaşlar. O yüzden şu anki durum benim için yeterli.
Tekrar buradan çıkıyorum. Şuraya bastım. Kameramdan tekrar kamera 2'ye geldim veya kamera 1 veya şuradan kamera 2'ye geleyim arkadaşlar. Hem şuradaki yansımayı görelim hem şunları görmek bakımından buradan bir render alabiliriz. Dediğim gibi diğer kaplama çeşitleri teker teker sizin Cosmos kütüphanesinden yapacağınız kısımlar arkadaşlar. O yüzden bu Cosmos kütüphanesindeki kaplamalara, dokulara bakarak bu kaplamalardan hangisi sizin için uygunsa onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada birçok kaplama ve model mevcut. Hatta buradaki modelleri silerek buradaki modellerden kullanma imkanına sahipsiniz. Tekrar buradan ayarlar kısmına geldim. Biraz daha net bir görüntü almak isterseniz sahne kısmından şuradaki denoising kısmını burada Corona High Quality veya Nvidia'nın kendi AI noise'lenmesini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani noise giderme, denoise daha render bittiği zaman noise'leri gidererek daha net bir görüntü almanızı sağlayan kısım arkadaşlar. Şuradan render butonuna basıyorum arkadaşlar. Bir gelsin bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Birkaç pas atması yeterli. 5 veya 10 pasın üzerinde atarsa denoise konusunda daha başarılı bir sonuç elde ederiz arkadaşlar. Bakın burada devam eden bir sistem var. Render sistemi devam ediyor. Render bittiği zaman arkadaşlar şuradan stop yaparak normal denoise kısmı devreye girecektir. Bakın bu şekilde devam eden bir render sistemi hızlı devam ediyor. Dediğim gibi kaplamalar ve dokular kısmında arkadaşlar sizin uğraşmanız gerekiyor. Uğraşmak gerekiyor. Bu arka planda isterseniz daha farklı bir dokuya çevirebilirsiniz. Bakın şurada gold dediğimiz altın sarısı bir renk var. Burayı daha koyu yaparak bu goldları ön plana çıkartabiliriz. Daha güzel olacaktır arkadaşlar. Evet, şuradaki denoise kısmını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şurada, bakın render kısmında render pass diyor. Bakın 7 pas atmış. Yani pas atması şu. Ben buradaki pas konusunda render'da ne kadar render işlemi yaparsa içeriye o kadar ışık pası atıyor. Siz de bunu şuradan stop dediğinizde böyle bir görüntüyle karşı karşıya kalmış olduk arkadaşlar. Rendering kısmında AI kısmı bakın desteklenmediğini söylüyor. Ben buradan tekrar sahne kısmından bunu Corona High Quality'ye alacağım. Normal render bittiği zaman şuradaki denoise kısmı, 0.50 kısmı burada denoise yaparak daha etkili bir görüntü oluşturacaktır arkadaşlar bana. Dediğim gibi kaplama kısmında uğraşmanız gerekiyor. Kaplama kısmında uğraşarak daha iyi görüntü elde etmek için birçok deneme ve test yapmanız gerekiyor. Şuradaki test yaparken de eğer ikinci monitörünüz varsa bunu yandaki monitöre taşıyarak şuradaki interaktif render'ı kullanarak yapmış olduğunuz değişikliği burada görebilirsiniz arkadaşlar. Öyle güzel bir yöntem var. Ekran kartınız ve işlemciniz ve RAM'iniz güçlüyse, çünkü Corona Render çok fazla RAM tüketen bir render motoru. O yüzden RAM'iniz ve diğer özellikleriniz, donanım özellikleriniz yeterse şuraya da ben bir rectangle light koymuştum arkadaşlar. Ona da bakalım isterseniz nasıl görünüyor. Orada bir render işleminden geçirelim orayı da. Alt kısımlarda da bakın şu şekilde bir ambiyans oluşturması açısından ışık ekleyebilirsiniz kendiniz. Farklı bir etki oluşturacaktır. Yani illa bu rengi kullanmanız gerekmiyor. Kendinize göre, kendi zevkinize göre bir ışık kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu renkler konusunda herkesin kendine göre bir bakış açısı vardır. İlla sabit şu renk olması gerekiyor diye bir olay yok. Renk sitelerini inceleyin, doku sitelerini inceleyin veya tasarımları inceleyin. Çok farklı, çok vizyoner, çok aykırı renkler, renk dokuları göreceksiniz. Onları izleyerek onları çalışmanıza uygulamaya çalışın. Güzel sonuçlar elde edeceğinizi ben düşünüyorum. Bakın render bittiği zaman Corona Render'dan şu kısımdan da zaten biz Denoise'i Corona High Quality yapmıştık. En azından render bittiği zaman onu da göstereyim. Biraz render pas atsın şuradan. Bakın 4 pasta. Şu an 1 dakika olmak üzere. Bu süre dolduktan sonra bunu stopluyoruz. Daha sonra denoising yaparak bana en son render verecek. Bakın burada aslında güzel bir doğal ışığımız var. Doğal bir ışık elde ettik arkadaşlar. Eğer şunlar gözünüze çok fazla geliyorsa bunların ışık şiddetini düşürün biraz daha. Buradaki çok güzel dokular var. Kendi içerisinde, Corona içerisinde. Onları da kullanın. Farklı ve zıt renklerle, soft renklerle denemeler yaparak güzel görüntüler almaya çalışın. Güzel olduğunu düşünüyorum çalışmanın. Kanalımıza da abone olup destek verirseniz çok çok seviniriz. Bakın buradaki objelerin üzerinde kaplama dokusu yok. Onları Corona Cosmos içerisinden hazır model olarak kullanırsanız daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Bunlar SketchUp'tan gelmişti. 3D Max'in kendi modelleri daha kaliteli olduğu için arkadaşlar onlar da buradaki etkiyi daha fazla, daha farklı artacaktır. Bakalım bir kaç 7 pas olmuş. Tamam, stop diyorum. Bakın şimdi. Bakın denoising yapıyor şu an arkadaşlar. Buradaki denoisingler biraz daha gidecektir. Bakın işlem bitti, gördünüz mü? Bu şekilde soft bir görüntü elde etmiş olduk arkadaşlar. Normalde bakın denoising'i kapatayım. Normalde böyle. Bakın biraz yaklaşayım. Denoising'i açtığımda bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Işık şiddetimiz gayet doğal, gayet yeterli. Bundan sonraki kısımlara dediğim gibi sizler de benim göstermiş olduğum gibi doku ve kaplamaları atarak buradaki modelleri de değiştirerek daha güzel görüntüler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız ve bize destek olursanız çok sevinirim. Ben Ufuk Şen. Diğer derste ufak tefek bazı korona ipuçları var. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Sahnemiz zaten oluşmuş durumda. Kaplamalara da biraz yansıma ve diğer pürüzlük parametresi verirsiniz. Onlarla ilgili zaten kaplama kısmında wall, yani kaplaması duvar kaplaması olarak girerseniz onlar zaten hazır var. Sadece buraya bu yüzeye atmanız yeterli arkadaşlar.